Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu 67 TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, rekor bir promosyona karşınızdayım. Öncelikle kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise bu promosyon detaylarını da ben sizlere okuyacağım. Öncelikle arkadaşlar, Türk Sağlık Sen kendi internet sitesinde adresinde paylaşmıştır. Ben size şimdi bunu okuyayım öncelikle. Promosyonda gördüğünüz gibi promosyonda rekor Kütahya şubemizin yetkili sendika olarak katıldığı İl Sağlık Müdürlüğü promosyon ihalesinde birinci basamakta görevli 1506 çalışan için 3,5 yıllık Akbank ile kişi başı 23.200 TL'ye rekor bir anlaşma imzalanmıştır yazmıştır arkadaşlar. Şimdi detaylarına bakalım sizlerle birlikte. İhale sonucunda personel başına 23.200 TL ile rekor bir anlaşma imzalandı arkadaşlar. Maaşlar 42 ay boyunca Akbank'ta açılacak hesaplara yatacaktır. Burada arkadaşlar Türk Sağlık Sen Kütahya Şube Başkanı Hasan Gök bir açıklama yapmıştır. Yetkili sendika olarak katıldığımız promosyonda ihalesinde Sağlık Müdürlüğü birinci basamak çalışanlar için 42 ay boyunca 506 kişi, kişi başı 23.200 TL Akbank'ta kalmıştır demiştir ve teşekkürlerini iletmiştir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar bir konu eğer ki konuşmak istediğiniz bir konu varsa bana mail adresinden ulaşabilirsiniz veya Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Yardımcı oluruz arkadaşlar. Eğer ki bir sözünüz varsa da yorum kısmına yazabilirsiniz. Okuyoruz zamanımız oldukça. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel, sağlıklı günler dilerim.